Eu tomo um drink, eu fico tonto. Com Deus me deito, com Deus me levanto, comigo eu calo, comigo eu canto, eu bato um papo, eu bato um ponto, eu tomo um drink, eu fico tonto.
Evet sayın izleyicilerimiz, mikron boyamızı bitirdik. Araç İstanbul'dan gelmiştir. Audi A7. Sağ taraf hasara maruz kalmıştır. Öncesi sonrası resimlerde göreceksiniz. Mikron boyamızı yaptık. Gelin aracın orijinal bölgenin mikron değerini bir ölçelim. İki arka çubukları diğer taraflara göre kalın geliyor aracın. Ölçelim arka çubuklarını, mikronlarını. Kapının mikron değerini ölçelim. Bunlar arka çubukları biraz daha düşük. Görüyorsunuz. Ön kapının mikron değerini ölçelim. Ön çamurluk. Bunlar aracın orijinal mikron değerleri. Şimdi gelelim sağ tarafına. İşlem yaptığımız yerden mikron değerini ölçelim. Öncesi sonrası resimlerde göreceksiniz zaten. Gördüğünüz gibi orijinaliyle aynısıdır. Kapının mikron değerini ölçüyoruz. Arka kapının bunlar işlem yaptığımız yerlerin mikron değerleri. Geliyoruz arka çamurluğun mikron değeri zaten diğer taraflara göre kalın. Gördüğünüz gibi orijinaliyle eş değerde. İşlemimize bölgemizde Adem Usta olarak mikron serisine devam ediyoruz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.